Yeni bir bölüm. Herkese merhaba arkadaşlar. Social Wars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son görevlerimizi yapmaya devam ediyorduk arkadaşlar ve ben video dışında birkaç kez eski görevleri yaparak para kastım ve bunu aldım. En anti-graft, anti-aircraft garaj diye geçiyor ve gerçekten yapımı çok maliyetli olan bir arkadaş. Bundan tamı tamına üç tane dört tane falan yaptık. Bu el kısmına geldiğimizde ise biz de gördüğünüz gibi şu anda yirmi dört leveliz ve yirmi dört level olduğumuz için de Bozuka Akademisi yaptım. Ayrıca buraya yeni bir tane alan açtım. Şimdi mesela buraya artı bir tane daha shoulders, e, alanı açacağım ama açamıyorum. Evet, burası için para istiyor. Ben bu parayı vermem buna. Şimdi buradan burayı da satın alaraktan genişletelim arkadaşlar. Bunları genişletiyorum ben sürekli ve otuz bin istiyor. Şimdi artık bir şey yapamayız. Şimdi arkadaşlar bu bölümde size ne yapacağız? Tabii bu, bunları açmak çok mantıklı değil. Çünkü bizim paramıza yazık. Bu yüzden şimdi kaldığımız yerden görevlerin burada şeyini yapıyoruz arkadaşlar. Hani böyle sürekli sürekli görevleri yapıyoruz. Şimdi burada iki saat diyor. Burada da iki saat diyor. Bütün görevleri ben burada yaptım arkadaşlar. Sürekli böyle şey yaptım. Ee, görevleri yapa yapa böyle para kazanıyorum. Hani bu paralarla da ne yapıyorum? İşte genişletme satın alıyorum falan filan. Buradaki bayağı bir görev yaptım ben hatta. Fullledim neredeyse bir kez daha. Şimdi buradaki bu sefer bu, e, görevi bir yapalım arkadaşlar. E, bu görevleri yapıyorum. Eski görevleri yapıyorum. Yeni görevler için diğer bölümlerde yeni görevleri yapacağız arkadaşlar. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü e, bundan sonra işte gelişmeye devam ediyoruz. Ben zaten gün içerisinde çok fazla video çektiğim için hani gelişim kısımlarını sizlerle birlikte çekiyoruz ve bu, bu sefer çevredeki düşmanlara saldıracağız. Çevredeki düşmanlara saldırıp onların içinden geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şu arabayı şuraya sürmek istiyorum. Askerler umarım bu, bu ikisini çok rahat öldürürüz de. Zaten hani bu görevleri ben çoğunlukla hep hep yapıyorum. Ee, iki saat sonra da zaten yeni görevlerimiz tekrar gelecek. Ondan sonra da tekrar, e, devam ederim. Çünkü para kasmam lazım arkadaşlar. Para da bu oyunda hani tabii bu oyuna geliştirici serverında oynadığım için hani çok saçma şeyleri arkadaş çağırmamı istiyor. Arkadaş da çağıramıyorum. O da sinir bozucu. Tamam, şunlar da bunu yok etsinler. Güzel, bunu yok ettiğimize göre next diyelim. Şimdi buradaki bütün herkesin şarjı bitti. Seviye kal deyip abi buradakilerin hepsinin içinden geçmem lazım. Güzel abi. Şunları hemen halledelim. Amacım zaten arkadaşlar hani misyona girip altın kasmak. Altın kastıkça da yeni şeyler açmak zaten. Şu hangarı da yok ettiğimiz zaman görevimiz tamamlanacaktır.
Evet, görevimizi güzel bir şekilde tamamladık. dört bin yedi yüz altı bin dört yüz petrolümüzü aldığımıza göre arkadaşlar. yirmi dört level'ız bu arada, az kaldı. Şimdi bütün askerleri buraya toplayacağım. Şuraya toplayalım. Şu bizim şeyleri öldürüp X P kasalım biraz. X P kasarsam para verecek çünkü dört yüz otuz beş X P istiyor. Tanklarımızı, şu arkadaşlarımızı bir selamlayalım. Önce şunları öldürelim abi. Bunlar zaten işimizi zorlaştıran kişiler. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde çevremizdeki ilk düşmanlarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi buralarda çevrede bakıyorum düşmanlar var mı? Şurada var. Bunları da temizleyeceğiz yakında. Ee, şimdi yirmi K'da bir X P'mizi alalım da dört yüz yedi X P diyor da yine çok fazla vermiyor. Neyse, gerek yok yani. As-, boşuna asker zafiyatı yapmamıza. Şunları şöyle hemen şuraya getirelim. Şunları bir inşaat edelim. Şimdi biz o kadar level olduk. Şimdi biz bir koleksiyonlarımıza bakalım. Burada units. Şimdi bunları açamamışız bir tek. Şunlar açılmış. Şu ikisi kaldı bir tek. Bu ikisini açtığım zaman buradan bir para alacağım. Şimdi Unit Soldiers'tan abi bakalım bizim depoda bir şeyler var mı diye. Yok yani. Şunu şuraya bir yerleştireyim. Burada Enter Market'e giriyoruz. Burada sell yaparak alabiliyoruz ve aynı zamanda yüz elli gold'da bir sürü kaynak alabiliyoruz arkadaşlar. Mesela ben şimdi buraya yüz elli attığım zaman güzel aslında alınıyor. Ben almaya devam edeceğim. Zaten o ona on alınıyor. Tamamdır. Bu kadar aldık. yirmi dört saat sonra tekrar gelip alabiliriz. iki K çeliğimiz güzel geldi bu arada. on yedi K'da altınımız var. Şimdi benim yapmak istediğim şeylerden bir tanesi iki paraya verip onu açmak istemiyorum. Normalde ben bunları da gözüm var da bunlar için de çok para istiyor. A-, araçlar kısmından zaten bütün yapmamız gereken tanklarımızı, her şeyimizi yaptık. Şimdi geri kalan düşmanlarımızı saldırmadan şu hemen şu Enter Hospital deyip aynen şuradaki elit askerlerimi açmak istiyorum. Ee, ölen askerleri geri getirmek daha mantıklı ve daha ucuz bence. Şimdi burada seksen, seksen yedi yüz yetmiş beş diyorsa burada yüz elli yetmiş beş diyor. Yani ölen askerleri geri getirmek daha mantıklı abi. Ölen askerler için çalışalım. Şimdi bakalım önce mantıklı bir seçim yapalım. Şu arkadaşı ben istiyordum. Bu arkadaş da gelsin. Max ünite gelmişiz abi. Max ünite geldiysek o zaman ev koymamız lazım. Şuraları evlerle dolduracağım. Şimdi bir dakika dur. Buildings'lerden artı beş yapalım abi. Güzelce aynen hop şöyle. Bir dakika. Defense attack.
Palaces, aynen abi. Ölen bütün askerleri geri getireceğim ya. Hedefim o şu an. Tamam. Çeliğimiz yeterse getireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu bir K istiyor. Bu bir K fazla buna ama yapacak bir şey yok abi. Bir daha zaten bunu geri getirmem yüksek ihtimal. Şu kırka altmışım. Yet yeter mi? Yetiyor abi. Güzel, tamam. Bir de şu ucuzları getirelim. Bunlar bayağı ucuz çünkü. Bir tane de tankımız vardı. Ee, bunlar da lazım olur. Tamamdır. Şu anda güzel bir ordumuz var artık. Aynen abi. Okey okey hocam. Çok iyi abi. Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz şu an. Tek ihtiyacımız olan yeni robot birlikler. Şu etraftaki parçaları da toplayayım hızlıca. Güzel abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şu imparatorluğa bak, mükemmeliz be. Şu an army'm çok istediğim gibi. Şimdi buradan bütün herkesi nasıl seçeceğim? Şimdi bunları bir toplansın, saldırıya sokacağım topluca arkadaşlar. Şöyle. Tam istediğim gibi olmadı. Bir daha yapayım. Önce en yakın düşman olarak şuradaki arkadaşlara bir saldıralım. Evet bakalım, daha fazla değil de şu, şu ölürse sıçtım ben. Çünkü bir tane var bunda. Viking'i tek dedik. Çok iyi, beş dakikada. Çok güzel abi. Şunlara saldırtayım şimdi. Oh, çok epic battle. Vikingleri vurun, şunları vurun. Asker kaybettik ama yapacak bir şey yok. Yine de güzel bir unit oluyor. Bütün düş-, çevreden düşmanları temizleyip odunları alacağım çünkü arkadaşlar. Bu çelikler boş durmasın.
Bunları abi erittik. İçlerinden geçtik. Aşırı temiz içlerinden geçtik bu arada. Ee, şimdi bir dakika dur. Kim vuruyor? Tamam. Şimdi bütün hepsini bunları ben toparlayayım şuralardan. Bizim ekibe gelsin. Aynen yani geri base'e dönsünler. Şimdi işçileri toparlayayım. İşçiler abi siz ne yapıyorsunuz?
Yes, sir.
Şimdi abi selamlar. Siz şuradaki e, oil'leri bana toparlayın seri bir şekilde.
Okay.
Bunları toparlayayım arkadaşlar. Bölüm içerik olsun diye zaten. Şunlar bir toparlasınlar. Yeni işçiler de üreteyim. Bunlar diğerleri de çevredeki altınları toparlasınlar. Zaten çeliğimiz bayağı bitti. Çelik melik kalmadı kardeş. Vallahi yeter ya.
Yes, sir. Okay. Okay. Yes, sir. Okay. Okay. Yes, sir. Okay. Okay. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay.
Yes, sir. Yes, yes, sir. Yes, sir.
Bir de şuradakileri toparlayalım.
Right, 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 sir.
Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay. Yes, sir.
Sen de şöyle git abi. Abi sen niye gitmiyorsun? Salak mısın?
Okay. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay.
Hem buradan koleksiyonumuzu halledelim. Koleksiyon ödüllerimizi de nereden alacağız biliyor musunuz? Inventory'e girdiğimiz zaman burada bir tane daha robot alıyoruz arkadaşlar.
Right now.
Evet, check your target. Evet abi çok iyi. Şu anda burada bizim koleksiyonlar da çok az kaldı. Aşırı derecede fazla e, şey lazım şu an bize. Aynen abi bakın şu an çok iyi bir şekilde koleksiyonumuzu alalım. Aynen koleksiyonlarımızı tamamladık nihayet. Şimdi buradan inventory'e girelim ve buradan üçüncü robotumuzu da açtık. O mükemmel ilerliyoruz şu anda. Use diyelim abi. Üçüncü robotumuzu da gördüğünüz gibi açtık abi, çok iyi.
Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir. Okay.
Yes, sir. Right now. Yes, sir.
Okay.
Okay.
Şu hayvan koleksiyonunu tamamlarsak okey abi.
Yes, sir. Okay. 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 Yes, sir.
Güzel.
Okay.
Koleksiyonlarımız açılıyor. Evet, güzel bir şekilde açtık.
Yes, sir.
Buradaki bütün her şeyi sömürdük. Şimdi sömürecek şeyler şu altınları alsınlar şunlar.
Yes, sir. Okay. Okay.
Siz de gidin abi.
Okay. Okay.
Dibimizde kaynaklar var. Ben bunları nasıl görmüyorum ya? Güzel abi, koleksiyonlarımız çok iyi ilerliyor şu an. Ee, inventory kısmına bir daha girelim. Bu Megabot'un üçüncüsünü de açtık. Ee, şimdi bir benim şurada.
Okay.
Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Koleksiyonumu tamamladığımız kısımdan devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Şöyle bir open diyelim. Şunu da bir research yapalım. Güzel. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.